Udasları çekin.
Aç aç.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Adam bu oynayan da. Lan yuh ya. Yuh.
Görev tamam. Kazandık.
Gölgesini gördüm lan, üstünden atladı.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Rapor ver.
Görev tamam. Kazandık.
Sağ ol.
Oğlum sunucu kaç?
Ne?
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Yürü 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 hadi yürü.
Beyler toplu gidelim gelin.
Anlaşıldı. Tamam. Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Tamam aldım aldım. Bak bak dur.
Lan lan yuh yuh. Alıyor musun şeyi?
Bekle dur açtım ha. Oyna şimdi. Bak görüyor seni. Bak.
Altında altında.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
İzliyor oğlum o, yukarı baktı, gördün mü?
Gideyim ben bir fraps açıyorum. Fraps açacağım bekle ben.
Küfür etmeyin ha.
Anlaşıldı.
Beyler pusun bir yere bakın bulacak mı tamam mı?
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Anlaşıldı.
Çıkın tepemden zıplayamıyorum.
Olumsuz.
Çıkın tepemden be. Açtım sesi.
Anlaşıldı.
Allah belanı. Tek mermiyle gidiyor.
Büyük kurt.
Bu değil bu değil. Christopher vardı ya.
Geldi
Tam kafa.
Tamam çektim
orada arkanda. Ha orada orada.
İkili combo.
çektim.
Savaş kurdu.
Önde arkanda.
Görev tamamlanamadı.
O değil de Zahit'in mayın kullanıyor lan hileyle.
Oğlum bence adam pro ha. Ama vursa Deagle'la da H S vurdu.
Lan arkası dönükken vurdu beni. Neyin kafasını yaşıyor?
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Anlaşıldı.
Pusacağım. Pusacağım bakayım bulacak mı?
Anlaşıldı.
Aynen ben de istiyorum.
Pussun herkes.
Kırmızı takımda ölen yok.
Aşağıda beyler geliyor.
Anlaşıldı.
Joker. Gel bana res çabuk çabuk çabuk. Aşağıdayım. Kapattı.
Görev tamamlanamadı.
Yuh lan yuh.
Kaybet.
Kafası gözükmeden vurdu adam beni. İtolita bak ya.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
At lan at öl.
Dur bu elde çekeyim de. Burada ne?
Henüz ölen yok. Tam kafadan. Büyük kurt.
Lan lan senin.
Kral öldü.
Tövbe tövbe.
İlk kan.
Al elbiseni şey al uzak.
Görev tamam. Tam kazandık. Büyük kurt.
Adam gözükmüyor, kendisi mermisi gözüküyor.
Çekeyim de ben bu S S'yi yollayacağım.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bölgeler temiz.
Burada galiba. Helal reste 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 reste.
Tam kafadan. Sinsi atak. Büyük kurt.
Tamam.
Yorumlar nerede?
Görev tamam. Kazandık.
Baba bak bilerek vurmuyor.
Savaş kurdu. Kral öldü.
Şu var ya Bay Kral, Bay Kral. Oo, izliyor. Pustum, ba- bana nasıl bakıyor şerefsiz.
Ya Kadir Aga be.
Bak tam da şu kapının arkasına pustum.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
User joined your channel.
Beyler burada kim boşta?
Biz üçe üç versus atıyoruz.
Bir kişi fazla, üçe üç.
Tamam bir kişi al o zaman, bir kişi.
Kim fazla şu, şu anda?
Tam bilmiyorum ki.
Efe sen mi?
Yo ben buradayım.
E İbrahim gel Klan V S
Bak.
User joined your channel.
dörde gel abi, o da. Klan V S dört odasına gel.
User left your channel.
Hadi eli batırmadan
Mavi
User left your
alalım ya.
takımda ölen yok. Sinsi atak. Büyük kurt.
User joined your channel.
Tamam siz böyle dörde dört atın beyler.
User left your channel.
Biz üç kişiyiz ya.
Görev tamam. Kazandık.
Tamam tamam böyle iyi, üç kişi atın.
Tamam.
User left your channel.
Hileyi kapatmış mı şerefsiz?
Beyler S S'leri açın şimdi.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Pusun, herkes bir yere pussun.
Kırmızı takımda ölen yok.
Fiş değil oğlum, adam hile ya.
Yuh yuh, bahseden vuruyor.
Görev tamamlanamadı.
Oha tam çektim çektim.
Kaybet.
Hadi çar. Hadi bay bay. Tam çektim.